Ha piş. Ha piş. Ay gene kötü bir günüm başladı bile. Of ya. Ben istemiyorum fakir olmak. Şuradaki çöpten azıcık bir şey yemek bulayım da bari. Kimse beni sevmiyor. Kimse beni evlat edinmiyor. Ay şöyle arayayım bir şeyler. Bu ne be? Bakayım. Üf, köfte yemişler atmışlar ya az bir şey.
La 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 la.
Şuraya koyayım yiyeyim bari. Of ya. Of iğreniyorum ben çöpteki yemeklerden yemeği ama ya yemek zorundayım.
Güzel yerleri. Ay, benim en sevdiğim yer.
Ama yemek zorundayım.
Hey.
Yerde yiyorum. Hiç yemek masam yok benim.
Şuradaki evime e, bakayım.
Keşke birisi beni evlat edinse.
E, yemek yerine gitsem çok acıktım çünkü.
Rockstar'a kimse gelmiyor. O yüzden beni kimse evlat edinmiyor. Of ya. Bunlar ne böyle?
Ay, neler var acaba?
Zaten Rockstar'da bana bedava yemek vermiyor.
Neler neler var.
Aa, o kim? Bana bedava yemek vermiyor.
Evet, tuvaleti, tuvalet çok.
Şuradan izleyeyim bari yere yatıp şöyle sürüngen olup.
Evet.
Beni görmez inşallah.
E,
Herkes bana çok kötü davranıyor. Aa, görecek.
merhaba. E, merhaba ben <clears throat> bir şey alabilirim sana evet.
Çöpün.
Çıkayım artık yemeğin bittiğine göre. Bu ağlama sesi nereden geliyor? Merhaba, sen de kimsin?
Ya, yapma bana abla bir şey. Ben sana bir şey yapmadım, git.
Ben sana bir şey yapmam, gel buraya. Senin adın ne?
Söylemem, git. Tanımadığım insanlarla konuşmam. <laughs> Git başımdan.
Gel ben sana oyuncak vereyim bak.
O ne?
Al.
O ne?
Oyuncak.
Aa canım benim. Ne var, ne istiyorsun? Şehirdeki herkes bana kötü davranıyor.
Ben sana evlat edinmek istiyorum. Ee, senin adın ne?
Ne? Benim adım ne?
Evet.
Benim adım... Ben, benim gerçek adım Defne ama ben adımı fakir Defne koydum. <laughs>
Koymana gerek yok artık senin adın Defne. <clears throat> Gel ben seni, evet gel ben seni evime götüreyim.
Öyle mi?
Biraz uzun yürüyeceğiz. Bir şey olmaz değil mi?
E zaten ben kaç senedir yürüyorum ya. Bırak ben yürüyeyim ya. En hızlı koşucu benimdir şehirde.
Dur dur gel. Bak burada benim motosikletim var.
Hayır ben korkayım.
Benim artık.
Düşebileyim.
Hayır düşemezsin benden tuttuğun sürece düşemezsin. Hadi bin bakalım.
Eh, tamam bindim.
Tamam. Hadi gidelim.
Aa, orada benim fakir bir tane ablam vardı. Onunla eskiden çok iyi anlaşırdık ama artık ben başka bir yerde yatak kurdum, artık onunla konuşmuyoruz.
Bak. Bak al. Bak. Bak sabah oluyor. Evimize de geldik. Şöyle park edelim.
Ben hep yerde yatardım biliyor musun? Yerde yatmaya da alıştım. Yerde yemek yemeyi, sürünmeyi hep alıştım ben böyle şeylere.
Yerde yatmayacaksın. Artık senin bir odan var.
Ben böyle oda evi ilk defa görüyorum.
Gel bak.
Bu kim?
Gel bakalım. Bilmiyorum.
Nerede benim odam? Bura mı? Bura benim odam mı?
Evet.
Yay! Çok güzel. Çok mutluyum. Hiçbir zaman benim annem olmamıştı ama ben çok üşüyordum dışarıda bu kıyafetlerle. Saç.
Tamam dur. Hadi gel bakalım sana. E, benim küçüklük kıyafetlerimden vereyim, olur mu?
Bu kim?
Ee, bilmiyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Nerede kıyafet giyiniyoruz?
Heh. Gel bakalım şimdi ben sana buradan kıyafet vereceğim. Küçüklük kıyafetlerimi sen de onları giy, olur mu?
Tamam, ver bakayım abliş.
Hadi seç bakalım.
Seçeyim, dur bir dakika. Ah, giyindim, çok tatlı oldum. Şu maymunu da odama koyacağım.
Evet, kapıda. Tamam hadi koy bakalım. Hı hı.
Hı, koydum. Senin telefonun var mı? Ben hiç hayatımda telefon, ne tablet, öyle bir şeyler hiç görmedim hayatımda.
Sana telefon almaya gidelim mi?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Motosikletine binelim. Bak şuradaydı, kenardaydı biliyorsun. Gel bakalım. Arkama bin.
Ben şehirde her yeri biliyorum.
Tamam arkama bin.
Ben kendim gideyim.
Hayır sen nerede olduğunu bilmiyorsun. Lütfen ee, arkama bin.
Ama ben kaç senedir dışarıda yaşıyorum. Sonuçta dışarıda yaşayan bir insan olarak her yeri bilirim.
Ama kaybolabilirsin, lütfen arkama.
Sonuçta şehirde çok hız var değil mi?
Evet, şehir çok güzel.
Ya bu bebe kim ya?
Bu yüzden.
Ben bunu hep görüyordum. Bana gıcıklık yapan bebe. Doğru ya. Saçını boyatmış, değişmiş bir.
<laughs>
Adı Ahmet Gıcık. Allah'ım yarabbim ya. Bir de bizi takip, takip ediyor. Anne bulmuşum ya, hemen takip eder. Böyle gıcıklık yapar. Aa, anne oldu. Ha ha, ab, ab, annen. Ya bak bu bizim fakir ablam. Ve benle çok iyi anlaşırdı ama
Hadi gel bakalım.
bak bunlar benim ikisi de tanıdığım kişiler. Neyse. Nere?
Buraya başka bir yer açılmış. Bura olmalıydı. Heh, evet işte bura. Hadi seç bakalım.
Ben, ben şu ilk baştakini istiyorum.
Tamam al onu.
Yay! Çok güzel. Ay pardon pardon yere yattım. Yay! Artık bir tane telefonum oldu. Yay!
Hadi gel bakalım motosiklete. Hadi bin.
Ya senin adını nereden biliyor bu kız? Ay o bu çocuk.
Bilmiyorum. Hadi bin bakalım.
Bizim ablayı da keşke alabilseydin ama evde yer yok değil mi? Bu da hep takip ediyor ya bizi. Ne zaman bırakacaksa.
Bilmiyorum Allah Allah.
Hadi eve gidelim.
Geldik zaten. Ama inme. Dur, e, ben sürerken inme. Çok önemli. <clears throat> Şunu park edeyim de şuraya. Bir dakika. Heh. Hadi bir in bakalım.
Aa eve bir işi giymiş. Aa bu şey değil mi? Benim arkadaşım zengin kız.
Zengin mi bu?
Evet ama kov bence evden.
<clears throat> Sana çok kötü davranıyor ama lütfen dışarı çıkar mısın? Heh. Tamam.
Kaç kişi eve geliyor ya ya? Allah Allah.
<laughs> Gireyim ben de.
Aa burada bir tane beberon var. <gasps> Çok içeceğim. Aa bir tane burada şey var. Bu ne? Bu ne böyle?
Bu ne böyle?
Anniş beni bunu alır mısın? Oturt bunu. Ona binmek istiyorum. O şeye. Ne oluyor?
Tamam dur dur. <clears throat>
Bu ne?
Bak oyun alanın var senin burada.
Allah tövbe bismillah bu ne? Lan ana. Anne hadi.
O değil mi? Bu e, çamaşır makinesi.
Anne. Anne.
Hadi sen oyna. Oyna sen.
Yay. Yay.
<clears throat>
Yay. Yay.
Bu kim ya?
Ben bebeğimle oynayacağım. Burada bir tane bebiş var. Anne bak bebek buldum evde ama gerçek değil oyuncak.
Evet. O benim eski küçüklük bebeğimdi.
Yay çok güzel.
<laughs> Oyna sen onunla. Akşam olduğunda ya- e, yatma vakti diyeceğim. Sen de yatarsın. Gel televizyon açayım izle istersen. Ne açayım bak bir sürü T V var. Hangisi? Bu var.
Sallıyorum bebeği.
Bunu açayım mı? Bu güzel mi?
Bebiş uç bebiş.
Bunlar sana göre değil haberler bunlar. Şu iyiydi bence, dizi bu. Bak bu çok güzel bir dizi. Ben bunu çok seviyorum. Kızılcık Şerbeti bilir misin?
O ne lan?
E bir dizi işte. Bak.
Ben nereden bileyim yani? Kaç gün sokakta yaşamış birisiyim.
Yani bilemezsin ama bir de sana söylemiş fazla değil. Neyse.
Ben çok acıktım ya. Ben çöplerdeki yemeklerden yiyordum.
Evet, tamam tamam ben hemen sana bir şeyler hazırlayayım. Ne hazırlayayım? Ne istersin?
Ben de o sırada üstüme giyineceğim yukarıda senin küçüklüklerinden. Öyle çıkayım.
Tamam ben de o sırada e, tamam ben de o sırada ne yapayım biliyor musun?
Ben artık burada yatacağım.
Ben sana
Orada da yat.
tamam yat orada sen.
Dur bir dakika üstümü giyineceğim.
<laughs> Ya,
Ah, giydim. Anne ben Defne Tuncer diye bir kanal biliyorum. Sana da öneririm. He, bak, bak tamam, çok güzel videolar var böyle. İçeriği Roblox. Ben yatağımda bakacağım şimdi hepsine.
tamam e, ona bakma da gel bir yemeğini ye istersen. Neredesin sen?
Tamam yemekte bakarım yerken.
Ha,
Öf.
olmaz öyle havalıklara girme. Telefonu elinden alırım yoksa.
Benim ama.
Senin olabilir ama ben de senin elinden alırım.
Öf, peki yiyoruz yemeği işte al. Hmm. Tamam bitti yemeğim. Anne bir gelsene sana bir şey konuşacağım.
Bir dakika.
Benim. Gel bir.
Neredesin?
Yukarı çık.
Öyle.
Yanıma bir otur konuşalım.
Defne, Defne, Defne.